Antalya'da fırtına ve dev dalgaların vurduğu Kaleiçi Yat Limanı havadan görüntülendi. Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün turuncu kodla uyarı verdiği Antalya'da şiddetli yağış ve fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Saatteki hızı altmış kilometreyi bulan şiddetli rüzgar ve fırtınanın ardından oluşan dev dalgalar Kaleiçi Yat Limanı'nda etkili oldu. Falezlere çarpan ve mendireği aşan dalgalar limandaki bağlı teknelere zor anlar yaşattı. Bağlı olduğu noktadan kopan bir tur gemisiyle iki balıkçı teknesi battı. Birçok tekne zarar görürken sahipleri batmaması için yoğun çaba sarf etti.
Kurtaramadılar. Çok uğraştılar. Her şeyi yaptılar. Ama olmadı.
Limanın yürüyüş yolları ve teknelerden kopan tahta parçaları ise denizin üzerini kapladı. Fırtınanın ardından limanın son hali drone görüntülendi. Görüntülerde limanı döven dev dalgalar, suyun kahverengiye dönmesi, deniz yüzeyindeki atıklar, botla batan teknenin batan parçasını çekme çalışması, batan tur teknesi, dalgaların mendireye aştığı anlar yer aldı.